Ve e, Morutan sezon başı kampına katılacak eğer iyi bir teklif gelmezse. Başlayalım. İkinci bölüm transfere geçtik. Ballo Toure sol bek, e, düz bir oyuncu. Savunması e, çok iyi, savunmada güçlü ama hücum yanı zayıf. Makot, Makouta e, Galatasaray'ın orta sahası için yazılan bir isim. Yine Renato Sanches benim sizlere aktarmış olduğum devre arasında kadroya kayb- e, katmak için, katabilmek için görüştüğümüz bir futbolcu ve De Vrij. Doğru telaffuzu buymuş arkadaşlar. De Vrij. De Vrij kapışması Galatasaray'da, Fenerbahçe'de De Vrij için uğraşıyor. Yeniden Toure. Galatasaray'dan sol beke takviye için çalışmalar devam ediyor. Yeniden Toure, Milan'dan ayrılmaya hazırlanan Ballo Toure en güçlü aday denmiş. En güçlü aday değil ama B C planında, D planında Ballo Toure olabilir. Burada tek tek transferin detaylarına girmeyeyim. Zamanında istedik mi istedik. Şimdi piyasası çok düştü. Galatasaray muhtemelen iki üç milyon euroya bu transferi bitirebilir. yirmi altı yaşında çok güçlü, çok fiziksel bir fut-, e, futbol oynuyor arkadaşlar. Çok sağlam bir oyuncu, kalıplı bir oyuncu. Ayağı yere sağlam basan bir oyuncu. Fakat ofansif yanı olmayan, yani gol ve asist katkısı veremeyen düz bir futbolcu. Bu sezon on dört maçta bir gollük asist vermiş, şey katkı vermiş, özür dilerim. Yani Galatasaray'ın tam anlamıyla Okan Hoca'nın sistemini hatırlayın. Sacha Boey'un verdiği katkıyı hatırlayın arkadaşlar. Sacha Boey nasıl kanat bindirmelerini yapıyor? Bizim aradığımız sol bek mi? Bence değil. Yani bizim aradığımız sol bek değil bence. Ama işte Guerrero olmaz, Campos olmaz, Alex Telles olmaz. yedi sekiz tane isim var ya orada. Bakarız, bu olabilir. Bu yani mecbur kalırsan seni idare edebilecek, en azından defansif anlamda problem yaratmayacak bir oyuncu Ballo Toure olabilir. Ee, Ahmet Karateke, Angelino veya Tavares olsa süper olur. İşte onlar mesela daha bizim profilimizde e, oyuncular onlar. Yani oyun sistemimize daha fazla uya, uyabilecek isimler. Ofansif oyuncu Angelino'da, Tavares'te hücum katkısı veriyorlar. Hele Tavares'i çok isterim arkadaşlar. Tavares baya baya bana mantıklı gelmeye başladı. Keşke alabilsek. Ama Ballo Toure açıkçası e, düz bir futbolcu. Savunma yönü çok, çok sağlam ama hücum katkısı noktasında e, soru işaretleri barındıran bir isim. Portekiz'den sürpriz iddia.
Portekiz basını Galatasaray'ın Boavista'nın Kongolu orta sahası Gaius Makouta'yı transfer etmek istediğini yazdı. Daha önce iki üç kez de Makouta haberi çıktı. Takvim gazetesinin haberi. Dış basında çıkıyor arkadaşlar bu haberler. Gaius Makouta yirmi beş yaşında genç bir futbolcu. Galatasaray'ın oyununa seviye atlatır mı? Merkez orta sahada oynuyor. sekiz numarada oynuyor. Yani mesela Tielemans'ı düşünün. Renato Sanches'i düşünün. Başka Van den Boomen'ı düşünün. Bunlara baktığınızda siz e, direkt Makouta'yı da bu seviyede görebilir misiniz? Hayır. Yani averaj oyuncu gibi gözüküyor. İnşallah gelirse bizi yanıltır. otuz yedi maç, iki gol, yedi asistlik bir performans, performans ortaya koymuş Gaius Makouta. Ama e, ben bize seviye atlatacak bir oyuncudan ziyade bizim e, takım kimyasında iyi bir rol edile, edinebilecek bir oyuncu gibi gördüm. Bizim isteğimiz nedir arkadaşlar? Torreira gibi bir orta saha. Torreira ne yaptı? Torreira Galatasaray'da iyi oynamadı. Galatasaray'a seviye atlattı Torreira. sekiz numarada da bizim hatta sekiz on numarada da seviye atlamaya ihtiyacımız var. Biz hangi pozisyonlarda seviye atladık? Sağ bekte seviye atladık. altı numarada seviye atladık. Stoper'de seviye atladık. Santrafor'da seviye atladık. Kerem'in kanadında seviye atladık. Ama e, Makouta'yı alırsak, Ballo Toure'yi alırsak seviye atlayamayız arkadaşlar. Ahmet abi hoş geldin. Desteğin için teşekkürler. Naby Keita görüşüyoruz. Ama e, yani alabileceğimiz oyunculardan biri fakat birinci opsiyonumuz değil. Bunu da sürekli sizlere e, hatırlatıyorum arkadaşlar. Gelelim Morutan meselesine. Hep soruyorsunuz ya, Morutan ve Mustafa Muhammed ne olacak? Morutan Pisa'da iyi bir sezon geçirdi. Eğer hiçbir kulüp teklif yapmazsa Okan Hoca onu deneyecek, kampa alacak ve görmek isteyecek. Ama bunun tam tersi. Mesela burada Salernitana haberi yapılmış. beş beş buçuk milyon euro bandında bir teklif gelirse de aynı şey Mustafa Muhammed için de geçerli. Galatasaray direkt satmayı planlıyor arkadaşlar. Direkt sat, sat, sat. Plan bu arkadaşlar. Galatasaray'ın planı tamam, tam anlamıyla bu. Yani mümkünse Morutan ve Mustafa Muhammed'i satmak. Mümkün değilse, satılmıyorlarsa e, sezon başı kampında denemek ve görmek. Burada tabii Salernitania'nın teklifinin boyutlarını henüz bilmiyorum. Sabah gazete manşetinde gördüğüm için aldım. İnşallah bu haberde <coughs> doğrudur. Ve gelelim buraya. Transfer web e, hesabının paylaşımı doğru çünkü. Galatasaray Paris Saint-Germain'de gözden düşen oyuncuların birçoğunun şartlarını araştırıyor. Paredes, Wijnaldum, Renato Sanches. Özellikle de Renato Sanches arkadaşlar.
Renato Sanches de bizim sekiz numaralı bir numara bir birinci opsiyonumuz değildi Galatasaray'ın. Birinci opsiyon Van den Boomen'dı, kaçırdık. Şimdi anladığım kadarıyla da Tielemans, yani ona onu çok fazla force ediyoruz. Tielemans'ı force ediyoruz. Ama ben e, açıkçası Renato Sanches'in de kötü bir tercih olmayacağını, hatta Galatasaray'a çok ciddi, çok üst seviye bir katkı verebileceğini, o pozisyonda sakatlık problemi olmazsa, yaşamazsa o pozisyonda Galatasaray'a seviye atlatacağını düşünüyorum. Ve burada hani Paredes mi Renato mu? Ben pa, e, Renato'cuyum. Paredes için çünkü çok agresif, problemli bir futbolcu profili görüyorum arkadaşlar Paredes'te. Kendi adıma. Benim kişisel görüşüm sanki problemli bir futbolcu gibi gözüküyor. Wijnaldum Galatasaray'ın geniş listesinde bulunan bir diğer isim denmiş. Ben açıkçası onu da çok beklemiyorum. Onun da performansı e, bizim için çok iyi değil. Hatta Armageddon demiş ki Wijnaldum kronik sakat. Birkaç tane mesaj okuyalım. Abi Ozan Kabak gelir mi? Ozan Kabak şu an bizim listemizde olan bir isim değil. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Ozan Kabak hamlesi beklemiyorum değerli arkadaşlar. Yani Ozan Kabak şu an Galatasaray'ın listesinde olan bir isim değil. De Vrij veya De Vrij hangisi artık? İstanbul'a gelen Stefan De Vrij menajeri Fenerbahçe ile masaya oturdu. Inter ile sözleşmesi biten otuz bir yaşındaki stoper üç milyon euro imza parasının yanı sıra üç yıllık da imza e, sözleşme talep etti. Şartları değerlendirecek olan yönetimin hamlesi belli olacak. Yani Fenerbahçe yönetiminin durumu bu. Şimdi Fenerbahçe gözü kapalı stoper arıyor. Attila Szalai'den de memnun değil Fenerbahçe. Yani ilk geldi bir iyi oynadı. Şu anda da e, çok memnun değiller. Hangi maçta e, hata yaptı da gol yedirdi? Giresun maçı mıydı? Neyse. Yani Attila Szalai'den de memnun değil. Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçeliler kızacak. Ama bunu söylemek zorundayım. Aldığım bilgileri, tabii Galatasaray kaynaklarından alıyorum bu bilgileri. Sizlerle paylaşmak zorundayım. Giresun maçı değil mi? İyi ki haklısın. Giresun maçında gol yedirmişti. De Vrij veya De Vrij Galatasaray'da oynamak istiyor. Fakat sıkıntı şu Galatasaray açısından. Galatasaray Victor Nelsson'ı satmadan stoper almayı düşünmüyor. Mesela sağ bek için konuşuyoruz ya, Mazraoui, işte başka başka oyuncular dönem dönem çıkıyor vesaire. Ama Galatasaray Sacha Boey'u sattıktan sonra bu transferi yapabiliyor. Sacha Boey'u satmadan bu transferi yapamıyor Galatasaray.
Aynı şey burada De Vrij için de geçerli. Galatasaray evet stoper alacak. B planı hazır. Lucas Hernandez de var listede ve birinci planda Lucas Hernandez var. Buna inanın. Galatasaray Victor Nelsson'u yirmi beş milyon euroya sattığı anda ilk iş Bayern Münih'in kapısını çalıp biz Lucas Hernandez'i kiralamak istiyoruz diyecek. Ama şu an hiç kimseye teklif yapamıyor Galatasaray. Eğer Victor Nelsson'u satmış olsaydık De Vrij bizim formamızı giyerdi arkadaşlar. Bu oyuncu bizde oynamak istiyor. Neden? Nedeni, nedenlerini hepiniz biliyorsunuz. Avrupa'ya gidiyor olması, daha tanınır bir kulüp olması, ünlü futbolcuların Galatasaray'da olması vesaire vesaire. Çok kısa şu basketbol transfer haberini de paylaşayım size. Galatasaray Nef erkek basketbol takımımız inşallah seneye daha iddialı olacak. Bu transfer haberinden sonra soru cevap yapacağım, merak etmeyin arkadaşlar. Ee, Luka Mitrovic, Kızıl Yıldız'ın dört beş numara oynayabilen çok kalıplı bir oyuncusu. Ee, Luka Mitrovic ile ilgileniyormuş. Şurada profilini görüyorsunuz. Merkezde oynuyor. Yani center'da, merkez derken pivot olarak oynuyor. iki sıfır dört boyu var. Atletizmi iyi. dört numaraya da dönem dönem kaydırabiliyorsun. Şutu yok. Şutu olmadığı için daha çok beşte kullanabileceğim bir isim. Ee, Euroleague'de ne yapmış? otuz bir maçta oynamış. Aşağı yukarı yirmi dakika sahada kalmış. yedi nokta altı sayı ortalaması ile oynamış. İçeriği de domine etmiş arkadaşlar. Yani içeride yüzde altmış üç ile bitiricilik yapmış. Ee, ve dört nokta dört rebound katkısı, biraz daha rebound katkısı fazla olabilirdi. Adriyatik Ligi'nde ise on sekiz dakika sahada kalmış. dokuz nokta dört e, sayı ortalaması, üç nokta dokuz rebound ortalaması. Ama güzel olan nokta şu, bu oyuncu içeriği domine etmiş arkadaşlar. Yani boyalı alanı e, yakın mesafede domine etmiş. Galatasaray'ın Zvezdan Mitrovic'in istediği, Galatasaray'a getirmek istediği e, pivotlardan, uzunlardan biri olduğu söyleniyor. Ben bu ismi takip edeceğim. İnşallah gelir çünkü Galatasaray'a katkı verebilecek Euroleague seviyesinde bir oyuncu. Retro Boy ne demiş? Basketbol takımımız kapatılsın ya da yatırım yapılsın. Bütçe çok az, başarı gelmiyor. Kapatma olmaz. Salonumuzu yaptıktan sonra bütçe yükselterek daha iddialı bir duruma gelmeliyiz. Evet. Birazcık soru cevap yapalım. Basketbola geçince hemen çıkıyorsunuz yayından. Yapmayın arkadaşlar. Galatasaray sadece futbol kulübü değil. Basketbolu da var, voleybolu da var. Galatasaray büyük bir spor kulübü olarak görüyor. Eyüp Bey, Gedson'un rövanşı için iyi bir frikikçi ve sahte dokuz olan Talisca düşünülemez mi? Düşünülemez. Çok büyük bir para kazanıyor Talisca. on milyon eurodan fazla para kazanıyor Talisca. Maalesef.
Emir Bey, abi Sacha Boey yerine Kyle Walker olamaz mı? Olabilir ama benim duyduğum Mazraoui biraz daha ön planda. Bayern'den iki oyuncuyla çok ciddi ilgileniyoruz. Bir tanesi Lucas Hernandez, diğeri de Mazraoui arkadaşlar. Tielemans, Tielemans için özel video çekeceğim. O yüzden e, yani ben yüzde yirmi, yüzde otuz şansımız olduğunu düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Ama Tielemans için özel video çekeceğim. Peki bu soru cevapları TikTok'ta devam ettirelim mi? TikTok'a geçiyorum arkadaşlar. Orada sorularınızı hızlıca cevaplandıracağım. TikTok'ta buluşalım. Hatta TikTok adresim ekrana gelsin şöyle. Evet. Ekranda görüyorsunuz şu an. Eyüp Yıldız, sonunda iki Z var. TikTok'ta soru cevap yapalım. Sorularınızı oradan cevaplandırayım arkadaşlar. Ee, hemen kapatıp oraya geçiyorum.